Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bakış'ın bugünkü ana gündem maddesi finans piyasaları ve tabii ki finans piyasaları ile ilgili finansal sigortaları konuşacağız. İki değerli konuğumuz var. Bunlardan biri Quick Finans Genel Müdürü Sayın Nihat Karadağ bizlerle birlikte. Mayer Holding Sigorta Grubu Başkanı Sayın Ahmet Yaşar da bizlerle birlikte. Çok kısa bir girizgah yapayım efendim. Bir taraftan Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak ve bunun piyasaya yansımalarını konuşacağız. Otomobil satışlarında, otomobil kredilerinde bir düşüş var. Otomatik satışlara da yansıyor. Hakeza bütün tüketici finansman şirketlerinde bir değişiklik var. Sene sonuna doğru biraz daralmalar yaşanıyor piyasada. Biraz bunu konuşmak istiyoruz. 2024'te piyasalar açılır mı? Krediler ne durumdadır diye onları biraz bahsetmek istiyoruz. Süremiz el verdiğince. Varsa soru ve yorumlarınızla katılabilirsiniz. Arkadaşlarımız bize ulaşacağınız tüm sosyal medya adreslerini yayın esnasında paylaşacaklar. Soru ve yorumlarınızla katılabilirsiniz. Tabii işin bir başka boyutu daha var. Finansal sigortalar konusu da özellikle son dönemde gündemde. Önümüzdeki yıl daha çok gündemde olacak. Finansal sigortayla neyi anlıyoruz? Biraz da ondan bahsetmek istiyoruz size. Bakış başlıyor efendim. Evet, Quick Finans Genel Müdürü Sayın Nihat Karadağ, hoş geldiniz Sayın Karadağ.
Hoş bulduk Noyan Bey.
Mayer Holding Sigorta Grubu Başkanı Sayın Ahmet Yaşar. Sayın Yaşar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsterseniz Nihat Bey'den başlayalım. Biraz finansal piyasaları biraz özetleyelim. Merkez Bankası'nın kararı var. Buradan başlayalım. Beklentiniz ne yönde? Sonra biraz şeyi konuşmak istiyorum. Finansman, piyasadaki finansman durumunu. Çünkü bize gelen bilgiler piyasanın daraldığı ve bundan dolayı da işte otomobil satışları. Konut satışlarından hiç bahsetmiyorum. Zaten bir hesap yapıldı. Yani o kredi oranlarıyla bir birinci 2 milyon TL'ye bir konut yok. 2-2 milyon TL'nin sonunda nereden bakarsanız dönüşü 4-5 milyona falan buluyor. Yani orada da ciddi bir daralma var ki rakamlara da yansıyor. Merkez Bankası ile başlayalım. Buyurun hocam.
Evet, ben öncelikle Merkez Bankası'nın ilk faiz artırımlarına başladığı Temmuz, Haziran 2023 ayından başlamak istiyorum. Haziran 2023'te politika faizi Merkez Bankası'nın %8,5'tu. Şimdi %35'e kadar yükseldi. Yani 26,5 puanlık bir artırıma gidilmiş oldu bu dönem içerisinde.
Ancak para piyasalarındaki politika değişikliklerinin normal piyasalara yansıması literatüre göre 18 ile 24 ay arasında değişiyor. Yani bu nedenle Merkez Bankası'nın uyguladığı sıkılaştırma ve politika faizi politikaları sabırlı bir beklemeyi gerektiriyor.
Yani biz bunun etkilerini sonradan göreceğiz.
Zaman içerisinde göre. Burada bir, evet, yani burada Merkez Bankası da burada temkinli bir yaklaşımla faiz oranlarını belli bir periyotlarla arttırarak devam ediyor.
Hemen yansımayacak. Böyle mi devam edecek Nihat Hocam?
Bu artırımda da genel piyasanın beklentisi 2,5 puan artırarak 37,5 puanlara çıkması. Ama herhalde yıl sonu itibariyle 40'lı puanlara ulaşılması bekleniyor.
Bu sizce yeterli bir faiz arttırımı mı?
Şimdi
Tabii yeterliyle neyi mukayese ettiğimizi siz daha iyi yapacaksınız.
tabii piyasaların çeşitli dengeleri var. Bu dengelerin tutturulması da demin söylediğim gibi belli bir süreye ihtiyaç gösteriyor. 18-24 ay gibi. Şu an şöyle bir dengesizlik var. Para piyasaları politika faizinde 26,5 puanlık bir artış olmasına karşın bunun mevduat faizlere yansıması sadece 8 puan oldu.
Evet.
Arada bir uçurum var. Yani bu birbirine paralel olarak gitmiyor. Neden? Çünkü piyasalardaki bazı dengelerin yavaş yavaş oluşması gerekiyor. Ama son günlerde de faizlerin hızlı bir artışla %45'li mevduat faizlerin %45 seviyelere geldiğini görüyoruz.
Hala negatif faizle gidiyor.
Hala negatif faizde devam ediyoruz. Merkez Bankası hedefi burada, söylemler de bu şekilde reel faiz hedefleyerek politikayı sürdürüyorlar ama bunu da temkinli bir şekilde, sabırlı bir şekilde sürdürmek istiyorlar. Reel faiz döneminde de beklenen enflasyon oranları, işte Merkez Bankası ve diğer kuruluşlarının açıkladıkları oranlara bakarsak işte %36'lardan başlayıp %46'lara kadar, 60'lara kadar beklenen önümüzdeki yıl için faiz oranları var. Önümüzdeki yıl ortalarından itibaren faiz oranlarının, enflasyon oranının düşmesi gerekiyor. Tabii faiz oranlarının içerisinde en büyük etken biliyorsunuz ki enflasyon.
Doğru.
Enflasyon ne kadar yüksekse faiz oranları reel getiri sağlamak için yüksek olması gerekiyor. 2024 yılı ortasından itibaren enflasyon düşmeye başlamasıyla birlikte burada da daha istikrarlı politikalara gidilecektir diye düşünüyorum.
Peki. Faiz artışı, şimdi Nihat Hocam açtı da oradan benim de kafama takıldı. Şimdi bu faiz artışları tabii sigorta şirketlerinin, tahmin ediyorsam düzeltin, mali karlılığını da arttırıyor bir anlamda. Doğru mu söylüyorum Ahmet Bey?
Tabii beklenti,
Yani bunlar sizin için, çünkü son birkaç senedir bir mali karınız yok, teknik kar elde etmeye çalışıyorsunuz. Yani sigortacılık faaliyetten kar elde etmeye çalışıyorsunuz ama bu artışlar herhalde sizin yararınıza mı diyor, diyeyim, bilmiyorum.
evet. Evet.
Faiz artışının yararı olmaz ama.
Tabii sonuçta hani son dönemde biliyorsun söylenenler özellikle bu aracı kurum, borsa aracı kurumlarının da Yeni raporlarında söylenenler sigorta sektörünün gelirlerinde bir artış beklentisi var. Tabii bu artışın dayandırıldığı konu da özellikle hani trafik branşı gibi bir takım branşlarda zaten var olan teknik zararın işte mali gelirlerle sübvanse edilmesiydi. Mali gelirde de sektörün yaşadığı bir takım sıkıntılar vardı, işte bu faizin baskılanması vesairesi konusunda. Dolayısıyla burada faiz sürecindeki artış bu mali gelirlerin artmasını ortaya koyuyor. Böyle bir beklenti var. Dolayısıyla da sigorta şirketlerinin gelirlerinde, mali gelirlerinde bir artış beklentisi olduğu için bilançolarda bir iyileşme beklentisi var. Bunu göreceğiz.
Ama bir taraftan da enflasyon baskısı da var tabii.
Evet, enflasyon baskısı devam ediyor.
Ne oluyor finansman boyutunda hem tüketici, şimdi siz Quick Finance olarak oradasınız. İşte otomobil piyasasındaki otomobil piyasasına yönelik raporlarınızı ben takip ediyorum. Orada bir ciddi sıkıntı hem şimdiden hem de 2024'e yönelik bir daralma var değil mi Nihat Hocam orada?
Evet, aslında yıl içerisinde sürekli bir yükselme vardı, gelişim vardı. Temmuz ayından itibaren yavaş yavaş para politikaları, politika faiz değişiklikleri etkisini göstermeye başladı. Temmuz ayından sonra yavaş yavaş bu talep durmaya başladı. Temmuz ayına kadar piyasada genelde otomotiv tarafına baktığımızda bir yatırım aracı enstrümanı olarak görülüyordu. Çünkü yatırım mevduat faizleri çok düşüktü. Demin de bahsettim. Ancak %8 oranında artmıştı. Politika faizi %26,5 artmasına karşın. Bu durumda borsa dışında başka bir alternatif olmadığı için yatırım enstrümanı olarak değerlendirildi.
Değil mi?
Temmuz ayına kadar bu şekilde devam etti. Fakat faizlerin belli bir seviyeye gelmesi yavaş yavaş talebi durdurdu. Tüketici de şu soru işaretini yarattı. Acaba araç, otomotiv yatırım enstrümanı olmaktan çıkıyor mu diye.
Çıkıyor mu?
Evet, biz ikinci el raporu, her ay ikinci el raporu yayınlıyoruz.
Evet.
Burada da bu soruyu sorduk. Çıkıyor mu diye. İlk bir ay Temmuz ayında bunu sorduk. Ağustos'ta da çıktığını gördük artık. Yavaş yavaş çıkmaya başladı. Yani yatırım amacıyla alanların yerini yavaş yavaş ihtiyaçtan talebi gündeme ön plana çıkarmaya başladı.
Kredi faizleri de yüksek değil mi?
Kredi faizleri de tabii ki yükseldi ama
Şimdi mesela bir otomobil için siz ne veriyorsunuz bilmiyorum takribi yani.
yani burada tabii
Tabii faizlerin dışında limitler de dar. Yani otomobil bedelini karşılamıyor kredi limitleri.
Öyle mi?
şimdi bireysel ve ticari olarak bakarsak bireysel tarafta tabii BDDK'nın kuralları gereği maksimum 400 bin liraya kadar kredi verilebiliyor.
Veriliyor.
Ticari tarafta tabii bu daha farklı. Firmanın kredibilitesine bağlı olarak veriyoruz. Buralarda da aylık işte 4'ler, 5'ler, 6'lar gibi aylık faizler vadeye göre değişerek veriliyor. Son dönemde bu yatırım enstrümanı halinden çıkması dolayısıyla faiz oranlarında nispi bir düşme de ortaya çıktı. Ancak Talebin, yeni taleplerin devreye girmesi, özellikle de şu anda sıfır el piyasada satış yapan markalar ciddi kampanyalar düzenlemeye başladılar. Kampanyalarla satışlarını destekliyorlar. Bu şekilde bu trendin devam etmesini
2024'te de böyle mi olacak? Orada nasıl gidecek?
2024'te de bu kampanyaların devam edeceğini düşünüyoruz. Ama tabii ki burada yine enflasyon ilk yarıdaki, ilk 6 aydaki enflasyon yüksek, %70'lere kadar varacağı tahmin edilen enflasyon faiz oranları üzerinde etkili olacak. Bu da aslında hep bildiğimiz bir şey. Enflasyon yüksek olduğu dönemde enflasyonu korumak için tüketici her zaman bu tür satın almalara yöneliyor. Bu bazen dayanıklı tüketim oluyor, bazen araba oluyor, bazen de alışveriş oluyor.
Nihat Hocam, fiyatlarda, otomobil fiyatlarında bir düşüşü görünüyor değil mi? Bir düşüş var.
Aslında bir düşüş gerçekleşti. Bir düşüş gerçekti, bir köpük vardı. %15-17'ler civarında fiyatlarda bir düşüş gerçekleşti. Bundan sonra hani durduğunu görüyoruz bu düşüşün. Bundan sonra biraz kampanyaların desteğiyle, sıfır üretici firmaların, distribütör firmaların destekleriyle bu fiyat seviyelerinin korunmasına çalışıldığını anlıyoruz.
Korunacak gibi. Fiyatlar Ahmet Bey, trafik sigortası ve kaskoda düşmüyor. Mesela bak Nihat Hocam diyor ki otomobilde artık fiyatlar %17, %18 bantlarında geldi ama biz trafik ve kaskoda bu fiyatları düşüşünü görmüyoruz.
Şimdi şöyle, trafik sigortalarında
Ciddi rakamlardan bahsediyoruz ya trafik sigortalarında da.
ama şöyle biliyorsunuz trafik sigortalarında Mayıs ayından bu yana özellikle iki kere asgari ücret zammı gördük ve biliyorsunuz bir de Anayasa Mahkemesi'nin bir yeni düzenlemesi iptal kararı vardı.
Evet.
Dolayısıyla bunların sektöre %46'lık civarında bir artış etkisi olmasına rağmen sektörde herhangi bir düzenleme trafik sigortaları tarafında yapılmadı uzunca zamandır. Ayrıca araç bedelindeki düşmelerin hani kasko sigortalarına doğrudan etkisi olabilir ama trafik sigortalarında böyle bir etki zaten araç bedeliyle doğrudan ilgili bir etki yok. Dolayısıyla sektör trafik sigortaları zararında hala biliyorsunuz zorlanıyor ve %200'ler civarında hasar prim söz konusu.
Ne demek hasar primi?
Yani alınan her 100 liralık prime karşılık ödenecek olan 200 liralık bir hasardan
Onu siz cebinizden mi ödüyorsunuz?
şu anda öyle. Sektör öyle. Bunu mali gelirle dengelemeye çalışıyor. Zaten mevcut dönemde de mali gelir problemleri vardı. İşte hani az önce söylediğimiz yanlış anlaşılmasın. Hani bu mali gelirlerde bir artış beklentisi varsa bu mali gelirle zararı karşılamaya çalışacak sektör. Dolayısıyla böyle bir durum var. Ama kasko sigortalarında evet araç bedeli bir parametre.
Çünkü daha geçtiğimiz toplantı şeylerde, programlarda konuşmuştuk. Yani varlık değerlerindeki o artış 1'in 3 olması, 3'ün 4 olması evet kasko primlerini artırıyordu.
Tamam ama artık bitti o iş öyle. Birler üçler.
Fiyatta zam gelmese bile. Şimdi orada bir duraklama olacaktır ki zaten fiyatlara baktıklarında şimdi biliyorsunuz rekabet de başladı. Hani fiyatların belli bir doygunluğa gelmesinden dolayı şu anda kasko fiyatlarında geçtiğimiz aylara göre bir geri gelme söz konusu.
Şimdi ben bir şeyi merak ediyorum. Yani hem Nihat Hocama hem de size de sorayım. Ya bugün mesela ben baktım son açıklanan rakamlara göre bir ticari araçtan bahsediyoruz. Yani normal otomobilden bahsetmiyoruz. Yani nereden bakarsanız 25, 30, 35 bin liraya varan yani kamyondur falandır, feşmekandır. 30-35 bin liraya varan bir trafik sigortası priminden bahsediyoruz. Evet. Ben mesela bize gelen yorumlara baktığımızda ya hani nasıl ödeyeceğiz bunu diyorlar. Yani zor bir ödeme yöntemi değil mi Nihat Hocam?
Evet, şimdi kredi kartı limitleri açısından da zor.
Evet.
Kredi kartı kullanmayan işteler açısından da zor. Dolayısıyla biz bu konuda da Quick Finance'la birlikte bir çözüm ürettik.
Öyle mi?
Poliçe prim kredisi çözümü.
Ne? Poliçe prim kredisi.
Prim kredisi, yani nasıl bir mal satın aldığınızda faturanızı, ödemelerinizi kredilendirebiliyorsunuz, taksitlerini. Dolayısıyla aynı şeyi bir poliçe priminin de taksitlerini kredilendirme.
Yani siz yapıyorsunuz değil mi?
Evet, biz yeni bir ürün geliştirdik. Piyasadaki bu ihtiyacı gördük. Finansman şirketlerinin temel misyonu da satış noktasında her türlü mal ve hizmeti kredilendirmek olduğu için bunu düşündük. Çünkü Ahmet Bey'in söylediği gibi varlık fiyatlarındaki artış poliçe primlerinin, sigorta primlerinin yükselmesine sebep oldu. Tabii ki bu yükseliş kredi kartlarının limitlerine aynen yansımadığı için sıkıntı ortaya çıktı. Biz bu durumda hem ticari hem bireysel taraftan hem kredi kartına göre daha elverişli koşullarda, daha uzun vadelerde, örneğin kredi kartında 9 taksit, 8 taksit yapılıyor. Biz 12 aya kadar, hatta sigorta vadesine kadar taksitler yapabiliyoruz.
Bunu trafik sigortasıyla yapabiliyorsun.
Tabii hepsini de yapıyoruz.
Peki bir maliyeti yok mu tüketiciye?
Tabii ki bunun bir faizi var. Normal kredilerden bir farkı yok.
Ha öyle midir?
Tabii ki. Tabii herhangi bir beyaz eşya veya otomobil alır gibi burada da poliçe prim kredisinde kredi olarak alıp daha uzun vadeye bölerek ama bir finansman maliyetiyle de karşılaşarak ödemek mümkün.
Talep nasıl? Merak ettim.
Şimdi bu tüm acentelerimizde uygulanabilecek bir kredi.
Bana ilginç geldi ürün çünkü onun için.
Yani her acente poliçesini keserken bu krediyi de müşterisine önerebilecek,
Yani hem ticari olarak hem bireysel olarak kullanılabilecek bir ürün.
önerilebilecek.
Üstüne üstlük sadece grup şirketleri için değil, tüm sigorta sektörünün, yani isteyen sigorta şirketinin, isteyen sigorta aracısının kullanacağı bir enstrüman.
Ha, yani ben başka bir yerden de yaptırabilirim poliçeyi.
Tabii ki, tabii.
Gelip sizden bunun için alabilir miyim?
O başka tabii şimdilik o aşamaya geçmedik. Şu anda sadece
Ha öyle mi? Sizin anlaşmalı.
Ama bu münhasır bir ürün değil.
evet değil ama biz bunu sektöre yaymayı planlıyoruz. Hatta biz bu ürünü uyguladıktan sonra, sistem altyapısını geliştirdikten sonra İkinci sigorta zirvesinde en inovatif ürün dalında altın madalya kazandık. Bu değil, çok farklı, ilk defa Türkiye'de uyguladık.
Değişik bir.
İlk defa, hatta belki de dünyada da ilk defa uygulanan bizim tarafımız.
Peki kartı olmayan ne yapacak?
Kartı olmayan, işte
Zaten kartı olmayanlar için.
Kredi kartı olmayan için.
olmayanlar için bu. Olmayanlar.
Evet, kredi kartı olmayanlar için. Yani olanlar da kullanabilir tabii de ama kredi kartı olmayanlar için ideal bir çözüm.
Anladım.
Kredi kartı limiti yoksa, <coughs> yetersiz ise o zaman krediyi kullanabiliyor ve poliçesini kestirebiliyor. Özellikle bu zorunlu trafik sigortasına çok daha önemli hale geliyor. Yani
Çünkü peşin alıyorsunuz siz.
Tabii şimdi demin söyledim, %200 hasar priminin olduğu bir yerde bir de poliçeye vade yapma şansı kalmıyor. Çünkü mali gelirle hayatımızı devam ettirmeye çalışıyoruz.
Tabii doğru. Doğru lafımı geri alıyorum.
Dolayısıyla evet, <laughs>
Çünkü tüketiciyim. <laughs> Tüketici olduğum için hani buna doğru diyemem.
evet, dolayısıyla poliçe primleri peşin. Zaten doğası gereği aslında poliçe primleri peşin. Dolayısıyla bu taksit ihtiyacını işte o poliçe süresiyle bağlı olarak bir de Nihat Bey'in de belirttiği gibi aslında bu sadece trafik sigortalarıyla da sınırlı değil. Bugün hani çok ciddi yangın, iş yeri, mühendislik,
Ha tabii öyle mi?
kasko, hepsi, tüm.
tabii
Ha ya sadece otomobil sigortaları için değil.
değil.
Bütün, çünkü asıl rakam tabii oralarda.
Tabii.
Ben onu bilmediğim için şey yapamadım. Yani bugün yangın polisi sanayi tesisi de yaptığında
Her türlü sigorta poliçesini mesela geçenlerde hatta dövize endeksli bir takım poliçeleri, orayı biraz açarsanız daha iyi olabilir Nihat Bey.
Evet, döviz endekslerde de şöyle bir koruma sağlıyoruz. Şu anda en büyük endişe hani döviz fiyatının yükselmesi. Halbuki bu krediyi kullandığında Türk lirasına dönmüş oluyor ve döviz riskinden de kurtulmuş oluyor. Bu şekilde kullanan firmalar, ticari firmalar yüksek hacimde kullananlar oldu.
Yani bu evet. Mesela çok ciddi, çok ciddi bu şekilde kullanan firmalar var. Yani bu önemli bir enstrüman yaratıyor aynı zamanda.
o zaman şimdi herhalde anladığım kadarıyla şuraya varıyoruz. Piyasa ve ekonomik şartlar bir anlamda finansal sigortaların gelişmesine de zemin hazırlıyor. Doğru mu anlıyorum?
Evet, evet. Mesela sizin bıraktığınız yerden devam edecek olursak hani kredi kartı olmayanlar için mesela başka bir enstrüman daha geliştirdik biz. Fatura koruma sigortası. Mesela bunu ilk başta pandemi döneminde özellikle üniversitelerde çok kullandık. Çocuklarının üniversite taksitlerini, okul taksitlerini ödemek isteyen veliler için geliştirerek başladığımız bir enstrümandı.
Evet.
Şimdi beyaz eşya alımından tutun da işte bisiklet, motosiklet alımına kadar, işte elektronik cihaz alımına kadar birçok yerde kredi kartı olmadan taksitle satışların önünü açan, esnaf açısından, tüccar açısından sattığı malın taksitlerini garanti altına alan, yani eğer tüketici bunu ödeyemeyecek durumda olursa o taksitleri sigorta şirketinin ödediği bir enstrüman fatura koruma sigortası da. Aynı şekilde taksitle malını bu şekilde satan tüccar malını tekrar yerine koyup satış yapabilmesi için de yine Quick Finance'tan stok finansman kredisi de kullanabiliyor.
2 dakika kaldı. Bu finansal sigortalara nasıl bakıyorsunuz Nihat Hocam, siz bir bankacı olarak?
Yani sonuç aslında
Oraya gidiyor galiba artık.
Finansal sigorta şöyle önemli. Bizim grubun yaptığı önemli işlerden birisi de bu. Finansal sigortalar, yani finansal çeşitliliğin artırılması anlamında yeni ürünlerle piyasaya kazandırılmış. Yani artık sadece bir banka teminat mektubu ile değil, finansal sigortalar aracılığıyla da dünyada olduğu gibi, Ahmet Bey bunları her zaman anlatıyor programlarda, finansal sigortalar tarafında bir alternatif ürünle kamu otoritelerinin hedeflediği finansal piyasalardaki finansal çeşitliliğin artırılması anlamında çok önemli bir adım. Biz de burada o primin kredilendirilmesi tarafında yer alıyoruz. Yani herhangi bir finansal...
Ama başka şeyler de geliştirilebilir. Oraya doğru gidiyor çünkü.
Tabii şimdi
Çok sayıda ürün, yani karşılıklı ürünler geliştiriliyor. İşte bina tamamlamadan tutun da şimdi mesela KDV iadesinde kefalet sigortasına kadar.
Evet.
Bu hem bankalardaki limitlerin korunması açısından, alternatif ürünler oluşması açısından önem arz ediyor.
Peki.
Yavaş yavaş da acentelerin finansal markete dönüşmesi konusunda da adımlar atıyoruz.
Bina tamamlama sigortasıyla da bağlantılı biz, evet orada da kentsel dönüşüm projelerinde bina tamamlama sigortası olan projelerde biz de konut kredisi tarafında yer alacağız.
Son cümleyi alayım Nihat Hocam. Değil mi? Konut kredisiyle güzel bir, çok güzel.
Evet, şimdi onun çalışmasına da başladık. Oradan da başlıyoruz.
Valla bu finansal sohbetler güzel oluyor Nihat Hocam, Ahmet Bey. Çok teşekkür ediyoruz. Nihat Hocam ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ederiz davetiniz için.
Katıldığınız için çok teşekkürler. Ahmet Bey çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Teşekkür ederiz.
Efendim yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.